Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bomba gibi bir video sizlerle beraber. Bugün Japon bıldırcınını inceleyeceğiz. Japon bıldırcının özellikleri, dişisi erkeği nasıl ayırt edilir, ne kadar yumurtlar, ne zaman yumurtlar, bunlarla alakalı kuşun kendi cinsine ait özellikleri sizlerle paylaşacağım. Kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Kanala abone olarak hobiciler için destek olarak çekilişe katılabilirsiniz. Kanala abone, abone olmanız yeterli. Arkadaşlar çıkımdan e, ölüme kadar, gelişimine kadar hayvanın özelliklerini, e, nerede ne yapmamızı seviye seviye anlatacağım. İlk önce çıkım. Bu hayvan yumurtadan kaç günde çıkıyor? on beş gün kuluçka süresi vardır. Tabi bu on beş, on altı hatta bazen on yedi günleri bile bulur. Peki döllü yumurta fiyatları ne kadar? Japon bıldırcının yumurtası, döllü yumurtasının fiyatları ne kadar? Arkadaşlar biz paketini beş liraya satıyoruz. Paketinde kaç tane var? Paketinde on iki adet var. Peki döl oranı nasıl? Arkadaşlar Japon bıldırcınında dört artı bir şeklinde besleyebilirsiniz döllü yumurta alabilmek için. Peki dört artı birden kastın nedir diye sorarsan da dört tane dişi, bir tane erkek. Bunu kafes sisteminde söylüyorum. Salmada üçe kadar, hatta ikiye kadar salmanın büyüklüğüne göre değişir arkadaşlar. Düşebilirsiniz. Abi salmada iki, kafeste neden dört? Hayvan kafeste kaçamıyor. İster istemez erkek kendi işini görebiliyor. Ama salmada öyle değil. Hayvan kaçabiliyor. Örnek veriyorum, diğeri kaçtığı için erkek sürekli kaçamayan dişiyi seçebiliyor. O yüzden döllü yumurtada salmada iki veya üç artı bir, kafeste dört artı bir, hatta erkeğiniz güçlüyse beş artı bir bile yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk olarak en çok sorulan soruyu cevaplayacağım. E, Japon bıldırcınında dişisi erkeği nasıl ayırt edilir? E, kaç günde ayırt edilir? E, resim olarak size göstereceğim arkadaşlar erkeğinin nasıl bir e, görünüme sahip olduğunu, dişinin nasıl bir görünüme sahip olduğunu. Peki dişi erkek ayrımı ne zaman yapılmaya başlar? Arkadaşlar aslında işi bilenler için söylüyorum. yirmi günden sonra erkeğin maske dediğimiz çene altındaki göğüs kısmında ballı dediğimiz arkadaşlar düz koyu kahverengi bir görünüme sahip erkek Japon bıldırcını. Peki dişi nasıl oluyor? Dişi de benekli benekli arkadaşlar. Zaten dişisi erkeğini ben resim olarak koyacağım. Oradan daha net bir şekilde anlayabileceksiniz.
Abi ben anlayamadım diyenlere veya belli olmayan diyenlere de arkadaşlar ötüyorsa, eğer ötüyorsa öten erkektir. Ee, ondan da anlayabilirsiniz. Üçüncü anlama şekli de e, arkadan popo kısmını hafiften kaldırdığınız zaman erkeklerde sperm gelir. Beyaz bir köpük gelir arkadaşlar. Bu bundan da anlayabilirsiniz. Peki bu e, hayvanın erkek olduğunu e, gelişim sürecinde kaç gün sonra bu köpeğe bakabiliriz? Arkadaşlar otuzdan e, otuz beş arası, yani otuz ile otuz beş gün arası erkek ötmeye başladığı zaman anlaşılır. Hayvanın spermi çıktığında anlaşılır. Peki Japon bıldırcınının yumurta verimi nasıl? Arkadaşlar yumurta veriminde en kaliteli bıldırcın türü Japon bıldırcınıdır. otuz beş kırk günden sonra yumurtlamaya başlar. Erkek nasıl bu sürede gelişimini tamamlıyorsa dişi hayvanlar da gelişimini tamamlar. Düzenli bir şekilde yumurta yemi verildiği zaman, hayvanın istediği ısı sağlandığı zaman, hayvan strese girmediği zaman günlük bir adet size yumurta verecektir sabit bir şekilde. Peki arkadaşlar bu yumurta verimlilik süresi ne kadar devam eder? Arkadaşlar on ay sonra hayvan yavaştan teklemeye başlar. ikide bir yapmaya başlar. iki günde bir adet yumurtaya düşmeye başlayabilir. Bıldırcında verimlilik süresi bir yıldır. Siz de ona göre hayvanınızın soyu ırkı güzelse ondan döllü yumurta almaya devam edip soyunu ırkını devam ettirip kendi ırkını koruyup yumurta almaya devam edebilirsiniz. Peki arkadaşlar Japon bıldırcını günde ortalama kaç gram yem yer? Ee, çok zay eder, bunu ilk önce söyleyeyim. Eşindiği için yemin üstüne eşinir, didikler, yemi seçer. O yüzden zay ettiğini saymadan ortalama günde yirmi beş gram, otuz gram bu aralarda yem tüketimi yapar. Peki yem dışında bakliyat olsun, yeşillik olsun bunları yer mi? Yer arkadaşlar ama vermenizi tavsiye etmem. Ekmek de yer, buğday da yer, arpa da yer. E, ama yemin dışında ekstra bir şey vermenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ortalama bıldırcın yem fiyatının çuval fiyatı da yüz lirayla yüz elli arası değişiyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Piyasada tavuk yemi, tavuk yumurta yemi, tavuk civciv yemi olarak da geçer. Aynı zamanda Japon bıldırcınları ortama uyum sağlayabilir arkadaşlar. Kafes ortamına rahat alışır. Çevresinde bulunan hayvanlardan çok irkilmez. Sürü halinde yaşadıkları için sürü psikolojisi vardır hayvanlarda.
Bu arada önemli bir not arkadaşlar. Erkeklik, erkekler arasında liderlik kavgası olur. O yüzden bir kafesin içinde bir erkeğin olması her zaman iyidir. Aynı zamanda Türkiye'de yabani olarak da bilinen bıldırcın cinsi Japon bıldırcınıdır arkadaşlar. Giresun'da olsun, Ordu'da olsun bu göç seferleri orada olduğu için Japon bıldırcının avını da yaparlar. Türkiye iklimine ayak sağlayabilen bir bıldırcın ırkıdır Japon bıldırcını. Arkadaşlar fiyatlarına gelirsem civciv fiyatları ortalama iki ile üç lira. Yeni çıkmış civcivler ortalama iki ile üç lira arasındadır. on günlükle yirmi günlükler fiyat aralığı ortalama dört ile beş lira arasında. Peki kendini toparlamış, tüy dökümünü bitirmiş hayvanların fiyatları ortalama on liradır. Hayvan gelişti, gelişimini tamamlamı, yumurtlamaya başlamaya yaklaştı. Genç hayvan, bunun fiyatı da on beş lira olarak bizlere yansıyor arkadaşlar. Genellikle çiftliklerde, büyük tesislerde Japon bıldırcınını kullanırlar. Çünkü yumurta verimi yüksek olduğu için Japon türünü tavsiye eder üreticiler. Peki arkadaşlar bu bıldırcının kokusu var mıdır? E, kokusu bizi rahatsız eder mi? E, hayvana çatıda bakabilir miyiz? Balkonda bakabilir miyiz? Arkadaşlar bıldırcın, Japon bıldırcının kendine has ağır bir kokusu vardır. E, peki bunu bastırmak için e, az mı beslemeliyiz yoksa ekstra bir şey yapmamıza gerek var mı diye sorarsanız arkadaşlar az be- beslemenizi tavsiye ederim. E, çünkü gübresi çok güçlü olduğu için siz neyle harmanlarsanız gübresi, neyle karıştırsanız gübresi onu bastıracaktır. Mesela e, bu talaş dediğimiz kozalak, çam kozalağından olan talaşları kullanıyorlar. Bir nebze kokusunu azaltması için. E, bizler de bakıyoruz. Bizler de altını sık sık temizliyoruz. Günde iki defa hava, hava sıcak olduğunda günde iki defa, normal günlerde günde bir defa altını temizliyoruz arkadaşlar. Biz çatıda bakıyoruz. Sesi çatıdan kendi evimize geliyor mu? Hemen kuşların bulunduğu hemen bir alt katta bizim kendi evimiz var arkadaşlar. Kuşların sesi, ötüş, erkeklerin ötüşleri bizim aşağıdaki kata geliyor. Bunun da bilgisini vereyim. Dişilerin gelmiyor arkadaşlar. Dişilerin sesleri erkeklere göre biraz daha ince olur ve sessiz olur. Peki arkadaşlar Japon bıldırcınına talep var mı? E, talep durumu nasıl? İnsanlar merak ediyor mu bu bıldırcını? Arkadaşlar yumurta cinsi olduğu için Japon bıldırcınına talep var. Ee, insanlar bıldırcını genellikle yumurtası için besledikleri için e, bu cinse talep çok oluyor.
Ama kötü bir e, dezavantaj da diyebiliriz bir konuda. E, çiftlikler Japon bıldırcını ürettikleri için insanlar farklı bir bıldırcın türü istiyor. Hani ben hobi olarak bakıyorum. Tamam, yumurta da alayım ama e, kafese baktığımda biraz renkli olsun, farklı renklerde olsun, alışılmışın dışında bir hayvan olsun veya bir başka bir renk olsun diye de bizlere geliyorlar. Çok olmasının bize zararı, herkesin elinde olunca e, canlı veya cansız değeri düşüyor arkadaşlar. Bunun da öyle. O yüzden yumurta fiyatı diğer bıldırcınlara göre düşük. Peki marketlerde, manavlarda bıldırcın yumurtasının fiyatı ne kadar? Yemeklik bıldırcının yumurtası ne kadar? Arkadaşlar, büyük alışveriş merkezlerindeki süpermarketlerde ortalama üç buçuk lirayla dört lira arasında değişen bir fiyatı var. Güncel olarak fiyatı bu. Aynı zamanda aktarlarda, kasaplarda satılan bıldırcın yumurtaları var. Onlar da paketi beş liradan tüketicilere sunulmakta.